Kan emiciler, vampir günlükleri. İstediği 20 bin lirayı getirdim. Tamam, bundan sonra aslana bakmayın, gözünüz falan değmesin.
10 dakika geciktin Yılmaz abi.
Nasıl yani?
Yani istediğim para faiziyle 50 bin oldu.
Bana bak karı, seni boğazlarım ha. Sizin amacınız bu evden çıkmak değil. Size 1 lira bile vermiyorum ulan. Bak, bütün aileye bunlardan takacağım. Görürsün gününü sen.
İyi, sen bilirsin. Gece 50 bin lira gelene kadar bu aileye etmedik nazar bırakmayacağım. Bakalım bu boncuk koruyacak mı aileyi? Geri döndüğünde de Asalet Hanım'a artık sen açıklarsın ailesinin başına gelenleri.
Bana bak vampir karı. Ben şimdi seni var ya...
Neriman neredesin? Yılmaz abi çok güzel tatlı yaptım. Gel sen de gel gel.
Ana deşifre olduk ha. Yok Neriman Hanım. Ben geçiyordum, yolum düştü.
Yılmaz, nasıl gidiyor?
Her şey yolunda. Asalet. Her şey tıkırında gidiyor.
Aa, niye ağlıyorsun ayol?
Ya inan ki Asalet, bunlar sevinç gözyaşları ha. Çok duygulandım, kusura bakma.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol. Ekmek aslanın ağzında, evin içi bile bir uçurum aslında. Düşerim korkusu değil aklımda, diyemem giderim dönmem geri. İstedim dedi hayır, bu gece dedim hayır. Ne zaman desem hayır, hayır. Kralım aslan yalan mı? Hayır. Evden Mısır çarşısına giderim, her günkü gibi pet shop'a girerim. Dedikodu kazanı kaynar özelim, ben yandım sen yanma güzelim. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.
Gırgır istemem, yürür giderim eve.
Kaynana arkana yaslan, bu diyarda benim kral aslan. Sağ ol, kanatımı vermem asla sana. Dır dır etme oluyorum asla. Kaynana arkana yaslan.
Bunlar ne zaman gidecekler Mehveş?
Hani nazara inanmıyordun Aslan?
Yavrum bunların olayı nazar değil de direkt mermi sıkıyorlar.
Babacığım benim zihnim acıyor ya. Kafam. Baba ben korkuyorum.
Korkmayın kızım, babanız yanınızda. Eyvah geliyorlar.
Aslancığım, niye öyle bizden uzakta duruyorsunuz?
Yani burası serin o bakımdan. Siz rahatınızı bozmayın, hem rahatınıza bakın. Zevkle zevkle oturuyoruz biz. Oturun oturun.
Ne kadar da sevgi dolusunuz Aslan Bey. Köşede muhabbet kuşu gibi birikmişler Hamdi, şunlara bak.
Yok yok. İnanın bana bildiğiniz gibi değil. O sadece bizim sahte yüzümüz. Anlatabiliyor muyum? Biz normalde aile olarak birbirimizi hiç sevmeyiz. Mesela şahsen ben misal karımdan tiskiniyorum yani.
Aşk olsun Aslan.
Olur mu öyle şey Aslan Bey? Şu yüzündeki sıcaklığa bakın. Nasıl da güzel gözleri.
Aslanın da gözleri ceylan gibi yani.
Babacığım maşallah diyeyim bak.
Şu ay yüzlü kızların yanında bari böyle konuşmayın Aslan Bey.
Ya hepsi birer dünya güzeli.
Ay yok yok, benim kızlarım hiç güzel değil. Maymun gibi. Şu tiplere bakın. Ay, birisi çakal, birisi kunduz. Ay iğrençler, iğrenç.
Anneciğim sen de koruyor musun, sıvıyor musun belli değil ya.
Yavrum maşallah deyin diyorum kendi aranızda.
Maşallah demezsek ne olur?
Mesela övsek şu güzelim aileyi böyle boydan boya.
Boştan çupur aile. Siz Almanya'ya girin hadi. Pörtlekler hadi.
Aa, daha yeni kaynaşıyoruz ama Aslan Bey. Şu güzelliğe bak Hamdi. Şu elma yanaklar, şu saçlar.
Bırakın lan bu aileyi.
Ah Yılmaz abi seni Hızır mı gönderdi be kardeşim?
Demek geldin Yılmaz abi.
Bizim emanet hazır mı abi 50?
Alın bakın hazır.
Ah terbiyesiz adam.
Vay! Bunu sen istedin. Şimdi tepeden tırnağa imrenelim de görsen. İmren Hamdi.
İmreniyorum.
Bu aile şimdi ayvayı yedi.
Allah'ım.
Halt etmişsin sen.
Anne.
Valide Hanım.
Anne senin bu yeğenin bütün aileye nazar değdirdi. Çok kem gözlüymüş.
O benim yeğenim değil. Bir karışıklık olmuş.
Demek bilmiyorlar ha? E durun biz size gerçeği açıklayalım o zaman.
Dede!
Dede!
Burada mı benim güzel gözlü, ay yüzlü torunum ve kocası?
Hamdi kaç kaç Hamdi kaç!
Yürü yürü yürü!
Sovyetleri bölen dede bu muydu?
Ve ben müsaadenizi isteyeyim.
Valide Hanım, seni gördüğüme bu kadar sevineceğimi söyleselerdi inanmazdım. Samimi söylüyorum bak. Samimi söylüyorum Asalet Hanım. Yani hakikaten 10 numaraymış. Anan gerçekten yani.
Kahraman annem benim.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.